Şey, yok turist değil, Türk.
Turist.
on sekiz bin som. Som kaç do, e, Türk lirası?
Ya bir, bir dolar, bir buçuk dolar mı ya? Bir buçuk dolar değil mi?
Bir buçuk dolar.
Bir yarım dolar. Bir yarım dolar doğru mu?
Hmm, gidelim.
Teşekkür.
Kara üzüm on beş bin. Ha. Elbiselere bak. Sucuk satıyorlar. Kıyafetler mesela. Bakalım. Bu kaç para?
Bilmiyorum.
Tamam.
Tamam.
Ha. Çorap. Kaç tane? Üç tane on bin, on bin som. on bin som ne yapar?
Bir dolardan az.
Bir dolardan az. Ekmek. Bu kaç som?
Uch ming qaynoq.
Üç bin som. Ekmek beş lira o zaman burada. Ha. Ucuz Türkiye'de burası.
Tekstilde falan iyi.
Tekstilde kazak da söyledi. Buradan tekstilde bir şeyler alayım dedi. Benim kıya ana ne satıyor lan bu?
Tandır mı?
Keling, keling aka.
Kurutulmuş et mi bu?
Tandirda pishgan.
Tandırda.
Qo'y go'shti.
Ha. Kaç som?
Bu bir yuz sakson ming kilosi.
Biz kilo seksen bin.
yüz seksen bin.
yüz seksen bin.
Yuz sakson.
Ha. Kilosu yüz seksen bin sommuş.
Pişmiş et.
Ana çekirdek. Doğru. Neçe som?
Qirq ming so'm.
kırk bin som.
O'ttiz besh qilib beraman, keling.
otuz beş, otuz beşe bırakırım diyor. Bu Özbekler acayip.
Aka, ikki yarim ming nechta?
Acayip ticaretçi. Kolay gelsin kardeş. Heh. <laughs>
Sotuvlar bor, keling mana, sotuvlar bor.
Bunlar ne lan?
Keling aka, nima bering?
Ayran.
Soğuk aş lan bu. Hani soğuk ayran yapıyorduk, soğuk çorba yapıyorsun ya.
Soğuk aş, doğru. Doğru. Doğru.
Ondan. Şşt, yemekleri de yapmışlar. Patlıcan, salatalık yapmış.
Nega videoga olasiz?
Şey yok, Kore bu.
Pi, gel gel pis akıyor.
Kore salatası yok mu?
Ha, şey o. Niye video çekiyorsun diyor. Bu ne? Baksana. Özbekistan sokak lezzetleri. Bu güzel herhalde.
Nedir? yedi yüz som. Bir tane yumurta. Ana bura güzelmiş şöyle gezmek için. Çiçek.
Burası Yunusabat pazarı.
Ne pazar, ne pazar burası?
Yunusabat.
Mustafa. Çiçek. Çiçek, çiçeği sen gereksiz buluyorsun değil mi?
Türkler için gereksiz ya. Bak hocam. Çeksene.
Ne bu? Anam. Adam kime yapmış lan bunu?
Canım anam diyor. Cennet, cennetim anam.
Canım anam. Ha, cennetim anam. Cennetim. Cennet. Türkçe, Kazak dilinde de aynı. Y, J yerine geçiyor. Burada da aynı Y, J yerine geçiyor. Burası çiçekçi.
Bayağı bir çiçek var ha.
Hmm. Dur. Aleykümselam. Bir som kaç Türk lirası sen onu söyle.
Bir sumu bilmiyorum da bir dolar on iki buçuk, on iki bin beş yüz sum.
Bir,
Bir dolar.
bir dolar on iki bin beş yüz. Türkiye'de o zaman bu Türk lirasından değerli bu para.
Değerli tabii. İstersen şuraya git.
Geçelim. O zaman üç. Ee, bir Türk lirası üç, bir som üç Türk lirası. Büyük bir ihtimalle. Ha. üç T L. Bak şimdi. on beş bin som kırk beş T L.
He. Bir, bir dolar. Bir dolar.
kırk beş, kırk beş lira. Kilosu. İşte öyle yaptı.
Öyle mi? Türkiye'de nasıl?
Öyle yaptığın zaman şeydir bak. beş bin üçte on beş lira. Ki bir elma pazarı burası. Elma o yüzden ucuz. Ha.
Türkiye'de nasıl?
Aynı fiyatlar aynı hemen hemen ya.
Aynı mı?
Üzüm bak. Bu güzel bir üzüme benziyor. yirmi bin altmış lira. Türkiye'de de altmış lira. Yani artık dünya global olmuş ya.
Tabii çeşitli.
Fiyatlarda pazar. Şeftali, nektari. Bu elmayı biliyorum. Mesela on beş bin som kırk beş Türk lirası yapıyor. Tamam mı? Türkiye'de de o fiyat. Daha ucuz alırsın elmayı.
Pazar mesela burası hocam.
Bu pahalıymış, ciddi söylüyorum.
En uygun pazarı.
Özbekistan pahalı.
Pahalı değil mi?
Bence pahalı. Millet Türk, Türkiye'ye ucuz pahalı diyorlar ya.
Pazar konusunda pahalı.
Mesela elma. Bu elma otuz lira. Elmada sıkıntı yok. Türkiye'de de otuz lira. Şeftali.
Kelinglar, shaftoli keling.
Şeftali, şeftali.
Şu üzüm güzel. Özbek üzümü zaten.
Bunlar Özbek üzümü değil mi?
Özbek üzümünün kurusunu Türkiye'ye de satıyorlar.
Öyle mi?
Selamünaleyküm kardeş. Ha. Türkiye'de çok. Özbek üzümü, Özbek cevizi
Ceviz geliyor, doğru.
çok fazla geliyor.
Ceviz geliyor.
Armut, şeftali, elma.
Ya şimdi ne onun adı biliyor musun?
Elmayı nasıl güzel silmiş ha. Ha.
Şimdi bunun mevsimi ya. Mesela e, şimdi kavun, karpuz, bir ara kiraz, e, çilek falan çok olur.
Kiraz da var değil mi?
He.
Bak armut. Kaç bin? Elma on beş bin, armut
Bu kırk ming so'm.
kırk bin som.
Vay.
üç, dört, on iki. yüz yirmi Türk lirası.
Bu kayerden.
Pahalı.
Kayer.
Hmm.
E bir de bak burada üretiliyor. Bu kadar şey olur mu?
Yani Türkiye'ye pahalı diyenler dünyayı bir gezsinler de görsünler. Bak bu elma bizde de var. otuz lira. Anca alırsın. Bir de şimdi fiyatlar aynı, Özbekistan'da maaşlar ne onu bilmiyoruz.
Çok iyi değil.
Ha. Türkiye'deki maaşlarını alamıyorsun burada aldığımı. Aa. Tanıdığın ot var mı?
Bu ne?
Bu kuşburnu sayılır.
Evet. Aktar görüyor musun?
Ha.
Bu güzel bak üzüm.
Şeftali işte. Yani şeftali nektari.
Hmm, nektar.
Şeftalinin şeycisi.
Bu, bu çok şey yani. Tadı da güzel.
Özbekler ticaret iyi bilir.
Tadına pek göremedim.
Böyle gördüğün zaman Türkiye'yi dünyadan ucuz olduğunu görüyorsun ha. Millet pahalı diyor bir de. Türkiye pahalı falan değil yani. Hah. Geldik buraya. Kuru nohut. Nohut kaç bin neşe? Nohut kaç? dört bin som mu?
Qirq ming.
kırk bin som. yüz yirmi T L.
Eng zo'ri bu. Oqpari.
Ha, bence ucuz değil.
Buxoroga katta katta.
Pahalısı. Paha, bence ucuz değil.
Pirinç.
Pirinç.
Risk.
otuz bin som.
Ha.
O'ttiz ming.
otuz bin Türk parasıyla doksan, doksan T L.
Xorazm, Xorazm. Xitoy, Vyetnam emas, Xorazm.
Hmm.
Harezm'iymiş bak.
Harezm.
Eng zo'ri Xorazmniki.
Celaleddin Harzemşah'ı biliyor musun sen?
Ha?
O o Harezmli değil o, değil mi?
Celaleddin Harzemşah.
Pirinç Harezmli.
Xorazmniki eng zo'ri.
Evet.
Ha, hadi gidelim. Lan Celaleddin Harzemşah nereden bilsin? Ama Özbekler onlar kendi kabul ediyor. Halbuki Celaleddin Harzemşah Beydili. Beydili boyundan Oğuzların.
Öyle mi? Meydil ha?
Tabii. Ha.
Meydilli.
Ekmeği çıkaralım.
Ekmek üç bin somu da üç bin üç bin.
Dur. Bacım ekmek kaç para? Ekmek.
Ne pulu? Altı.
altı bin on sekiz lira. Şimdi Türkiye'de on sekiz lira. Türkiye'de ekmek altı lira la. Hani Türkiye para. Ha yeşillik. Bak roka. Ne, roka ne kadar? Roka.
Ne pulu?
Rukola o'n ming.
He. on bin. Kolay gelsin. otuz lira yapar. Bizde parça başı beş lira.
Red go'shtmi deyman aka?
Ha. Salatalık kaç som?
O'n besh so'm.
On bin.
on bin. Kolay otuz lira. Pahalı.
Çok çok dedi ya.
Çok diyor.
Dört. Et su.
Ha et. Bak en pahalı et, et belki ucuz olabilir. Et.
Kitabı beş bin.
Ne kadar et? Et kilosu ne kadar?
Ne pulu?
Kilosi to'qson ming qilib beradi.
doksan bin som. Ee, kemiksiz.
Beş kostuşka.
doksan, üç, dokuz, yirmi yedi, iki yüz yetmiş lira.
Beş kostuşka kemiksiz.
İşte et ucuz. Türkiye'de et pahalı sadece. Tamam mı? iki yüz yetmiş T L yapıyor.
Öyle mi?
Tabii Türk lirası iki yüz.
Bak şu da güzel.
Güzel et. Kolay gelsin.
Go'jayli go'ja qatisizlar.
Ha, bak bir şey söyleyeceğim. Burada kendilerine ait bir şey yok.
Yok.
Hep yabancı yapmışlar.
Burada yok.
Kolay gelsin.
Lekin
Bir yarım kilo on bin kaldı, on bin diyorsun. Kolay gelsin. Bende som yok.
Beş kostuşka mı?
Ben Türk, Türk lirası.
Anlıyorum sen Türk.
He, sen Türk değilsin ama.
Alalım mı?
Yo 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 yemeyeceğim ben.
Ha?
Eve götüreceksen al.
Hamısı on bin.
Hammasi o'n ming.
E, sen de Özbek de Türk, Türkiye Türk'ü de Türk. Aynı yani.
Men olti sene Türkiye, Rossiyada Türk firmada çalıştım.
Ha, kolay gelsin. Hayırlı işler.
Senin ne lazım? Bir kilo çeşit alacağım, ben ceza kesiyorum.
Ben burada değilim. Ben Türkiye'deyim. Geziyorum ben. İşte, afiyet olsun. Güzel mi?
Güzel, güzel.
<laughs>
Niye? Bak be. Ne yok ki iş? Vallahi şey güzel yani. Burada soralım bak bu da on üç bin lira.
Ha.
Ama bu bir kilodan fazla. Bak ha. Bir kiloyu geçti bu.
Bak vereyim.
İki, iki var mı?
Bir buçuk. Bir buçuk var. Siyah üzüm. Özbekistan'ın üzümü çok.
Çok güzel ya.
Hmm.
Besh ming.
Kavun sor.
Türk market diyor.
Ha.
Hmm. Kaç para kavun?
on beş bin.
Kavunun götünü kokluyor ya.
Yok bu, bu iyi değil.
Kaç bin som?
on beş bin som.
on beş bin. İyi. Keçiresiz. Ha bak taze fasulye.
Fasulye var.
Kaç bin som?
O'n besh ming qilib beraman.
on beş bin kırk beş. Fasulye normal. Bu böğürülce değil mi? Bu taze fasulye, bu böğürülce.
Bu bu taze fasulye mi? on bin kılı. on bin.
Yigirma ming sotdim, oxiri o'n besh yo'q, o'n mingga yo'q.
E on bin ku bu.
Bu kaç diyor?
Bu bulunmuyor taze fasulye. Bu da on besh bin diyor.
Kaç para diyor? on beş bin. on bin olma, on bin olmaz. on bin. on bin. E hadi on iki bin olsun. on iki bin alak.
Mihman hem kılam kılmaya
Yigirma ming sotdim, o'n besh ming qilib beraman. O'zini narxida.
Bak bunlar ticaret acayip ha.
Vallahi bunu
On
bin sum
Ha?
bin sum bile mühim ya. Hocam ah.
Ben, ben üzümü o kadar sevmem. Çay sigara severim.
Bu var ya harika bir şey.
Şu ara sezon herhalde. Pembe domates. Ulan bunun ne işi var burada?
Nasıl girmiş şimdi?
Yo'q, bunisi.
Ayı her yerde ayı.
Ya bu iş var. Sen şimdi canlı yayın mı açtın?
Ha limon. Yok yok.
Yok.
Limon ne kadar? Hmm. Canlı yayın değil. Ben çekiyorum, YouTube atıyorum.
Öyle mi?
Ha. Bayağı bir uzun video oldu. on dakika, on beş dakika, on dakika ve on beş dakika arası yapıyorum.
Ha.
Gezdiğim yerleri atıyorum.
Markov yes.
Bu patates mi? Değil.
Patates yemez bu. Markov.
Havuç.
Sabzi. Ha havuç.
Ha, ne, ne kadar?
Beş bin som. Som ya soma.
Beş. Anladım. Soma, Somali yiğit.
Dedim ben Türk. Türk mü?
Türk.
Ankara'dan mı?
Ha.
İstanbul Ankara'da.
Ankara.
Antalya.
Sen, ulan herkes Antalya diyor. Oğlum Türkiye'de millet Antalya'ya gitmek istiyor.
Ya hamısı birdi.
Hepimiz birdi tabii. Sen Karluksun, ben Oğuz'um. Bu Özbeklerin amı dinli para.
Ana patat bu patates mi?
Ha?
Bu patates.
Kartoshka.
Kartoşka bu.
Kırmızı değil mi lan bu?
Kırmızı.
Ha, kaç ne kadar kaç som bu?
Hocam gel.
Bu kaç som?
Olti ming.
Altı bin.
Hocam gel gel.
Hadi gidelim. Altı bin son on sekiz lira.
Hadi gel şuradan ben
Patates de pahalı. Geziyoruz işte lan. Tamam. Neyse Özbekistan'da pazarı gezdik. Yumurtayı sorduk muydu?
sordum.
Bacım kaç som? Bir, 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 bir.
Bir ming ikki yuz.
Bir tane.
Ikki ming, bir ming ikki yuz.
bin iki yüz som. Yani bir sent mi?
Hmm. Oğlum sen de hep dolarla konuşuyorsun.
Şunlar da bak. Bunlar soralım.
Bu nasıl bir kavun lan? Bu kavun mu? Ne kadar bu?
Zo'r, shirin qovun.
Bin, bin, bin som.
Tarpida. Tarpida.
He? Ne pulda?
Karpit şeker demek. Şirin, şirin.
yirmi beş.
Şirin tatlı demek. Türkiye'de de şirin tatlı demek.
Mana.
Anladın mı ha?
Bak.
Olingiz bitta.
Nasıl? Nasıl?
Bu burada, ben burada değilim ki.